Arkadaşlar, bugün unsuz bir opsi diye geçen bir pizza tarifi yapacağız. İçerisinde iki yumurta, iki tatlı kaşığı salça, bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt ve kaşar peyniri var. iki yumurtanın sadece beyaz kısımlarını kuru ve temiz bir kaba alıyoruz. Kar kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. İçerisine yumurtanın sarısını, yoğurdu ve tuzu ekleyerek yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Son olarak kabartma tozunu da ekliyoruz. İstediğimiz şekli vererek güzelce yayıyoruz. yüz seksen derece fırında yaklaşık on dakika kadar pişiriyoruz. Salçayı biraz sulandırdıktan sonra üzerine güzelce yayıyoruz. Kaşar peyniri veya labne peyniri kullanabilirsiniz. Yaklaşık on dakika kadar pişiriyoruz. Ve pizzamız pişti. Deneyenlere afiyet olsun. Gerçekten mükemmel oldu.